Kalk bakalım uyku perisi. Sana çok güzel bir kahvaltı hazırladım.
Menemen de mi yaptın?
Evet. Karnımızı doyurup hemen yola çıkalım. Bugün mahallede yapılacak çok iş var.
Tamam.
Evet.
Yemeği beğenmedin mi abi? Alışsan iyi olur. Ömrün bu delikte geçecek.
Sen takma kafana. Benim çıkışım yakın.
Abi, diyorum ki eğer sen yemeyeceksen çöpe gitmesin yemekler.
Al. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Saatler olsun. Benimkiler de çok kaşındırıyor. İzin verirsen bir sakal tıraşı olacağım.
Al bakalım. Ama gözünü dört aç. Biliyorsun yasak. Gardiyan çakmasın dalgayı.
Sen merak etme. Çabucak hallederim.
Hı hı.
Eyvallah.
Önemli bir şey yok. Yaraları sarıldı. Serum bittikten sonra cezaevine götürebilirsin. Bu adam çoktan eks olmuş.
Ambulansla elimizden geleni yaptık ama kurtaramadık.
Yapacak bir şey yok. Kapatın.
İzledin mi akşamki maçı? Nasıl yendik sizi ama?
Hakemi satın alıyorsunuz, alıyorsunuz maçı. Ondan sonra yendik bilmem ne.
Moralin de bozuktur senin şimdi. Gel sana bir çay ısmarlayayım da keyfin yerine gelsin.
E hadi ısmarla.
Efendim iyi geceler. Tekrar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Biz önden gidiyoruz oğlum.
Tamam anacığım. Ben yetişirim size.
Hadi Yılmaz.
İyi geceler.
Hadi biz de gençleri yalnız bırakalım. İyi geceler çocuklar.
İyi geceler, Çocuklar.
geceler.
İyi geceler.
Bundan sonra sen ne istersen o olacak.
Çok zormuş. Acayip heyecanlandım.
Ben de. Elim ayağım birbirine karıştı. Filiz, bu nikah işi çok zaman alır. Yani böyle ayrı kalmamız çok saçma. Seni gözümün önünden ayırmak istemiyorum. Çok şey kaçırdım, artık yeter. Şey, bir fikrim var. Ee, yani şöyle birkaç gün kaçamaz mıyız?
Ben de sadece ikimiz olalım istiyorum. Ne yapsak? Yine köydeki eve dönsek olmaz mı? Dönüşte de nikah işlemlerini tamamlarız.
Tamam, gidelim. Dedim ya, sen ne istersen o olacak. Artık ben emir kuluyum. <laughs>
Ama gitmeden bir doktoruma uğrayalım. Rutin kontrolüm olmam lazım.
Tamam. Önce doktora gideriz. Oğlumuz nasıl bir şey çok merak ediyorum. İyi geceler canım.
İyi geceler. Kim var orada?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.